Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepinizin hali keyfi yerindedir. Hiç uzatmadan bir videomuza geçelim. Arkadaşlar önce kendimden kısaca bahsedeyim. Adım Bişara Şami. Tabii ki kanalımın ismi gördüğünüz gibi. Ee, on yedi yaşındayım. YouTube'u hobi olarak gören birisiyim. YouTube'u seviyorum. İsterseniz biraz da kanal içeriğinden bahsedeyim. Arkadaşlar ben daha çok pes Mobile videolar çekmeyi düşünüyorum. Uygulamanın kendisi bir futbol oyunudur. Ben de sizin gibi futbolu seven ve futbol meraklısı olan bir insanım. pes Mobile'ı bir yıldır oynuyorum. İyi oynuyorum ve günler geçtikçe ilerlemekteyim. Tabii ki isteğinize bağlı P U B G veya benzeri oyunlar çekmeyi de düşünüyorum. Güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.